Bu ikisine dikkat edersek duamızın kabulünü hemen göreceğiz inşallah. Ama bu yalan da çok arttı. Sebepsiz yere, düzümsüz yere ya, yalan ancak harp olur, bir şey olur. Karı koca arasında büyük kavga gürültü boşanma sebebi olacak olayların ıslahı için iki kişi birbirini vuracak durumdayken bir yalanla düzeltme tamir olur. Üç yerde hadiste müsaade edilen yer vardır ama bu kadar buzuli yalan olmadık işler yani. Niye konuşuyorsunuz bunları bu kadar? Hava atmak için, mübalağa yapmak için, bilmem. 100 liraya almış bir şeyi, onu işte 300'e aldı. Niye? Ben zenginim yani. Ya bu ne lüzum var yalan konuşuyoruz? O kadar yalan konuşuluyor ki, bir de yalan olduğunu da anlayan Hasta yapıyor mesela, ziyaretçi geliyor. Ya işte nasıl değil Ya gece gözüme uyku girmiyor. Halbuki arada iki de bir kestiriyor yani. <laughs> bu yalan oluyor, yalan. Yalan oluyor kardeşim ya. Hasta, ben de biliyorum, ben de hasta oldum. Ne kadar ağır olsan insan arasında bir dalar. O sonra sancın olur, bir şey de olur, ayılırsın ama bir dalma olur. Hiç gözüme uyku girmedi. E böyle deme. Yani her lafta bu pay var yani. Yalana bir lüzum yok. Az uyudum. Ağrım sancım oldu. Yani onu da demene zaten lüzum yok. Allah'a şikayet etme de lüzum yok. Celle Celal. Mevla buyuruyor. İdem rastu abdi. Kulumu hasta ettiğim zaman. Felem yeşkuni ila uvadihi kendi ziyaretine gelenlere beni şikayet etmezse Allah Allah ne yaparım ebdeyn ebdeltu lehmen kayran min lehmi ve demen kayran min ona etinden daha iyi et kanından daha temiz kan veririm diyor değiştiririm onun etini kanını hastalığını tedaviye çeviririm diyor. neden beni şikayet etmezse de. yani yalan ayrı bir günah öbürü de iyi bir şey değil şöyle çekiyorum böyle çekiyorum kıvranıyorum inliyorum yani işte ama tabi insan dayanamazsa o, ah, o eder, o başka. Adama şikayet etmez de acizlikten yani. Ya Rabbi aciz kulunum, dayanamıyorum falan, o başka. Bir de doktora söylenebilir misin? Ben? Doktor diyor ki, neren ağrıyor? Ben Allah'a şikayet etmeyeyim diye bir yerim ağrıyor. E ne geldin buraya? Yani? <laughs> Mübarek anne, e, iyi misin? Bana para vermeye mi geldin? Yani, vizitesi 200 milyon, bir yerim de ağrımıyor. Aleyküm selam, git çık dışarı. Yani, doktor da şaşırdı bu sefer. Yani yerine göre hareket edersin. O adam bastırıyor, buraya ağrıyor mu diyor. Ağrıyorsa dedi ha. Helal lokmayı. yiyen